Gaziantep'te bir ilk olan Yamaç Paraşütü Festivali, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle görkemli bir açılış yaptı. Gaziantep Valiliği, Türk Hava Kurumu, Türkiye Hava Sporları Federasyonu ve Gaziantep Sportif Havacılık Kulübü'nün işbirliğiyle düzenlenen festival, Nurdağı Sakçagözü bölgesinde gerçekleştiriliyor. Festival, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yirmi kulüpten toplam yüz on yamaç paraşütü sporcusunun katılımıyla başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Spor Şehri Gaziantep sloganıyla sporun her alanına destek vererek bu festivali hayata geçirdi. Türkiye'nin farklı illerinden gelen yamaç paraşütü sporcuları, Gaziantep'in hava sporlarındaki potansiyelini değerlendirmek üzere bir araya geldi. Festivalin en dikkat çekici isimlerinden biri ise dünya rekorunu on üç saat havada kalarak elinde bulunduran Kaderim Boyacı oldu. Dünya Yamaç Paraşütü havada kalma süresi rekortmeni olan Kaderim Boyacı, festivalin açılışında yaptığı konuşmada Gaziantep'in kendisi için çok özel bir yere sahip olduğunu belirtti. Boyacı, "Bu rekoru elde etmem Gaziantep'te aldığım eğitimle mümkün oldu. Fatma Şahin'in önderliğinde tarihte ilk kez Gaziantep'te Yamaç Paraşütü Festivali düzenliyoruz. Bundan beş yıl önce hikayemiz burada başladı. Yamaç paraşütü eğitimi aldıktan sonra buranın büyük bir hazine olduğunu keşfettik. İlk Türkiye rekorları bu bölgede kırıldı ve bu potansiyelin geliştirilmesi için çalışmalar başlattık. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız işbirliği sayesinde bugün burada bu festivalin meyvelerini topluyoruz" ifadelerini kullandı. Boyacı, Yamaç Paraşütü Festivali'nin sadece bir uçuş etkinliği olmadığını, aynı zamanda geleceğin sporcularını yetiştirmek için bir fırsat sunduğunu dile getirdi. Burada sadece pilotlar uçmuyor, aynı zamanda ziyaretçilere de bu deneyimi yaşatma şansı sunuyoruz. Herkesin bu spordan keyif almasını istiyoruz. Dünya rekoru kırdık ama bu festivalle yeni sporcular yetişecek altyapısını hazırlıyoruz diye konuştu. Bu heyecan verici etkinlik, yamaç paraşütü sporuna ilgi duyan herkes için unutulmaz anlar vaat ediyor. Gaziantep'te ilk kez düzenlenen bu festival, aynı zamanda şehrin spor kültürünü daha da güçlendirmeyi hedefliyor.